Bahçeli'nin eski sağ kolu Bülent Yahnici'den MHP'ye zehir gibi sözler. Türk milliyetçilerinin mahkemesinde ancak sanık olursunuz. Eski MHP Genel Başkan Yardımcısı Şevket Bülent Yahnici, Ülkü Pınarı aldı sosyal medya grubundan yazdığı 16 Eylül tarihli yazıyla MHP için, "Siz Türk milliyetçilerini utandırdınız" ifadelerini kullandı. Yahnici Ülkü Pınarı aldı sosyal medya sayfasından yazdıklarıyla MHP'ye seslenirken, eski partisinin AKP'ye yol arkadaşı olduğunu söyledi. İşte Şevket Bülent Yahnici'nin o yazısı. Ülkü Pınarı dostlarına zaruri bir açıklama. Dostlarımız, eski eskimeyen büyük davamızın eski eskimeyen dostları ile birlikte, bu sayfada yazmaktan çok mutluyum. Müteşekkirim. Bizler MHP var olduğu için Türk milliyetçisi olmadık. Türk milliyetçisiydik, önce Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi olduk, sonra MHP'li, sonra Milliyetçi Çalışma Partisi, sonra tekrar MHP'li. Yarım asrı geçen bir zaman dilimini MHP'de yaşayan bizlerin Türk milliyetçisi olarak herhalde MHP'ni sorgulama ya da vahetme hakkımız olacaktır. Ben teknoloji özürlü bir adamım. Ne yazdıklarımı, ne hakkımda yazılanları takipte özürlüyüm, zorlanmaktayım. Bu açıdan fikren destekleyen, övgü dolu sözler lütfeden arkadaşları takip ve teşekkür edebilme şansım olmuyor. Bir arkadaş, sen de FETÖ'cü, terörist oldun aramıza hoş geldin, yazmış. Vallahi yazıp, söylenip, konuşulanlara göre ve sizin espriye dayalı olduğu açık olan beyanınıza bağlı olarak bu konuda, en eski, olmam gerekir. Bu da espri. Bir de ne konuşulduğunu dinlemeyenler, dinlese de anlamayanlarca, yine MHP'ye ve ülkücülere saldırdı, yorumları görüyorum. Biz bunca yıl MHP'nin MHP olarak, MHP gibi, bizim büyüttüğümüz gibi kalmasının davacısı olduk. %18'e taşıdık. %25'leri, %30'ları hedeflemektedir dedik. MHP'ni 8-10 aralığına mahkum eden, AKP lokomotifine vagon yapanlarca ihraç edildik. Bir gün bile MHP'nin hangi yolda yürümekte olduğunun muhasebesine kafa yormamış bu zavallı dostlara akıl, izan, mantık diliyorum. MHP'nin genel başkanı MHP'ni savunmaktan vazgeçti, o artık bir AKP yol arkadaşı. Erdoğan savunucusu. MHP'li, dava arkadaşlığı yerine, beraber yürüdük biz bu yollarda, diyerek AKP'ye yol arkadaşı oldu. Farkında değil misiniz? Biz Karanfil Sokak, Konur Sokak köşesindeki Kargir iki katlı parti binası vestiyerinde soyunduk, paltomuz orada kaldı, vestiyeri AKP'ye taşımışlar. Haberiniz yok galiba. Arkadaşlar bu kadar saf olmayın ve bu ülkücülük, sevda ve iddiasından vazgeçin. Milleti kandırmayın. Sadece andımız ne oldu? Bunu cevaplayın yeter. Vazgeçtik Apo'nun mektubundan, Osman'la PKK'dan oy istemeden, 17-25 Aralık'tan, ayaklar altına aldık diye övünenlerle yol arkadaşlığınızdan, ne mutlu Türk'üm diyene, diyememekten, yokluklardan, yolsuzluklardan, yasaklardan, 3Y yalanlardan. Daha fazla saçmaladım. Siz Türk milliyetçilerini utandırdınız, Türk milliyetçileri olarak yaptıklarınızı tasvip etmediğini haykıranlara hesap sorma hakkınız yoktur. Türk milliyetçiliğinin mahkemesinde ancak sanık olursunuz. Avukatlarınızı AKP tutar mı ki?